Bas abi bas. Gel sal gel hemen. Koş koş. At des. Desat koş. Desat koş. Akaras'a koş hemen D B'li.
Aldım kür.
Torment.
Bas kafana torlu kürüsü. Ha içindeki Murathan'a döndün süperli.
Aldım bir daha kür. Aldım kür.
D V'de. Aldım anka.
Kafan sablı. Z oyna Z oyna üstüne. Hemen ben Samet var içinde.
Aldım kür. Aldım kürünü aldım.
Kaldıracağım ben seni. Neredesin lan?
Z oyna Z oyna Z oyna. Çıktım ben.
Aldım bir daha kür.
Çıktım ben. Çıktım çıktım. At bana
Zorbayı göremiyorum oğlum.
Geçtim on K.
bana des açık. Bana des açık. Bana des açık. Arkana kılıç bas.
Aldım anka.
Aldım kür.
Bas torlu bas torlu. Bas açılsınlar bas. Bas.
Kaldırdım seni ha.
Onu
Tuttum seni ama.
Bir daha kür aldım.
aldım onu aldım onu aldım onu aldım. Hemen dön arkana Mert'e.
Azat.
Aldım kür.
Tek attım ben sana.
Sabla kafan sab attım sab attım. Hemen döndüm birli red devir red devir red devir. D B'li.
Torment.
Aldım kür.
Anam.
Alex'li.
Tek yiyeceğim.
Rezledim ben seni. Rezledim rezledim rezledim. Hemen boss var. Boss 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 boss'a dön. En solda en solda boss boss.
Hacı Ondi.
İçinde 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 boss Malis'i.
Aldım kür.
Boss'a vur. Boss'a vur Malis'i.
Aldım o.
Kılıç bas kafana.
Aldım bir daha kür.
Bas torlu üstüne. Bas torlu. Bas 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 bas. Z'ye dön. Bas Z'ye dön. Z oyna kafana iç Z. Oğlum kill almıyor parti lan. Bak e- eksik mi var? Boss'a vur tekrar. Gel solla hemen. Hemen tut birli kurseti. D B'li.
Hacı Ondi.
Yok geride.
Ay istedim aman Warrior'a vur.
Aldım kürünü. Önünü attım.
Adoğa. Adoğa vur. Malis'i. Devam et. Eyüp Bey'e koş D B'li. Rez bastı bak.
Sabzat üstü.
Zor on K.
Kafan Torment'li Z'den git.
Torment at.
Z'den git. Torment'li. Z oyna. Z oyna. Z oyna. Var flash basın bu arada ben basmamışım onu. Solu Zorbay Desat oyna. Zorbay Desat oyna. Zorbay Desat oyna. Subside verdim ben. İçe git Z oyna. İçe git.
Malis Dikurset.
Kursete vurabilirsin ki on attı amına. Oğlum atak
Gel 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 gel.
nereye geldi lan? Bak öndeyseniz gelmez kür falan.
Ölecek şimdi bak. Seyret.
Ben sabla başladım. Health sen.
Rezal.
Sabattım. Z oyna Z oyna kafan. Akaras var D B'li.
Aldım.
Akaras D B'li.
Torment'li. Aldım o.
Kür tut kanka.
Aldım bir daha kür.
Slash'a tek.
Bu on bastım ben. Tor açtım direkt Z'den birliğe vur. Ama Mert yasası var.
Öldüm ben.
Mert'e dön.
Aldım on K'nı senin. Bunu aldım.
Tek, tekisini aldım.
Devam et.
Tekisini aldım. Meriç'e on tuttum parti on.
Bir on daha
Ziment'e bas sesini Z oyna. Kür aldım.
Bir daha kürünü aldım.
Ziment'e bas sesini Z oyna.
Devam et.
Sabzat.
Bir daha kür.
Kılıç bas kafana.
Devam et.
Bas torlu üstüne. Bas torlu.
Attım o.
Hemen boss'a dönüyorsun. Tor D B'li. Boss'a dön. Tor D B.
Attım.
Sağında, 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 sağında. Sağında. Hemen döndün. Beast amına koyayım. Köpeğe vur. Gel. D B'li, citem D B'li.
Aldım kür.
Kafan sablı, kafan sablı, kafan sablı. Bırakma citemi. Hemen döndüm. Kortizon, kortizon, tor D B. Kortizon, tor D B. Tor süper. Ama en soldaki Priest'e döndüm. Malis. Atmadım. Tor, oğlum. Yürü. Hacı'ya desat, Hacı'ya desat.
Gel.
Hacı'ya desat.
Kara başkan.
Git Eyüp Beyler geliyor. Dikkat et. İnkılar çık çık kapatma. Çık kapatma.
Ne yapıyorsun ama?
Supply at.
Aldım kür.
Atakır dön. Atakır dön. Hemen tut. M S'li Adoah D B'li.
Aldım kür kanka.
Adoah D B'li Adoah'a dön. Kılıç bas kafana. Bas torlu üstüne. on tuttum, on tuttum, on tuttum.
Attım o.
Bendeler, bendeler. Hemen arkamda Asas'a vur, Asas'a vur.
Aldım kür.
Malis'te, Asas'a vur. Scream offset Malis'te.
Kattım ben sana Serdar.
Devirdim ben.
Ot bas, on K dön. Tam bıraktım. Baytaşçı, Baytaşçı D B'li, Baytaşçı D B'li.
Attım o.
Kafan torlu, bas oyna.
Hacı is her amına koyayım.
Parktaki diğer varlara teşekkür ederiz.
Fobisim var.
Hemen John Türkiye vur. Malisli. Devam et.
Rivalim lan.
Devam et. Vura vura devam et.
Git bunu ben geldim.
En sağdaki Price'da koştum parti başkanı Adige.
Acınlı alırsın kanka.
Torment'le.
Bırakma bırakma Adige'yi. Birden küçülmüşe döneceksin. Hazır. Dön soldaki küçülmüşe Torlu. Tor D B'li iki yiyebilir. Masum. Masum'a da iki yiyebilir. Tekrar Malis Tor. Çok güzel. Z'den John Türk. John Türk öldü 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 Malis'i. Ama Priest'e döneceksin sonra. Dön Priest'e. Libon'a da Malis attım. Des atamaz.
Bunlar da zannediyor bir parti keseceğiz amına.
Yürü yürü Desler bende. Koş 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 koş.
Sol sol sol.
Gördüm gördüm. Koş koş koş. Bir sabatıyorum ben. Dursunlar.
Alles gut.
Şimdi girebiliriz.
Fate'cim.
Ha?
White. White dedi.
Dondu mu oyun yine?
White.
Aa Murat'ın oraya gireyim mi?
Dester bende hazır.
Hayır. Bir, Zorbaya hazır.
At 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 at.
Hangisini Zorbaya Z'den. Z, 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 erit, erit, erit. Judgementi de kes. Hemen sol yaptın, sol yaptın. Slash öldün sen arkada.
Kanka şu presti kesek diyeceğim de tamam atayım.
Gel.
Saç nerede kaldı la?
Kanka. Kan geldi.
Çılgın prest kanka.
Presi kes. Hayır, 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 hayır. Warrior kes. Birli D B'li.
Torment'le. Attım on k.
Eko bas, Eko bas da oyna. Soru tor attım.
Tek bastım sana.
Bastım o. Hemen içindeki diğer warrior.
Kazak.
Birli, süperli. Malisli. İçine de sattı, içine de sattı, içine de sattı. Sabattım.
Vur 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 artık, vur şuna.
Hemen boğaya vurdum, boğaya vurdum kafanda. D B'li boğaya vurdum. İçinde, içinde, içinde. D B torlular.
Attım on.
D B torlu. Bu hemen içindeki Luka, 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 Luka Malisli.
Öldü kanka, devam et.
Luka Malisli.
O da öldü kanka. Diğerini ver.
Peki vur, vur, vur. Bu asas, asas, asas D B'li kapattı, kapattı. Balenden Luka. Vur, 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 vur. Çok güzelsin. Z, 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 Z'den dök. Torlu.
Amına kod, amına koduğumu seni.
En sağ. O da tohum attı. Aman ha. Koş, koş, koş.
Oha dester at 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 at.
Zorbada desin. Koş, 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 koş. At desin. Lan oğlum erken gidiyorsun. Tek başına vuruyorsun. Bok var amına koyayım ortada.
Ben vurmadım ki kanka.
Hepsini kaçırdın ya. Sen değil zaten.
Hacı vurdu.
Hacıya diyorum. Gitmiş Eko vuruyor orada. Tor renginde bile değil. Zorba sen de çok iyisin abi. Devam et önüne.
Oha gel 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 gel.
Sağ, sağ, sağ. Gördüm, gördüm. Koş Deser Hacı da, Deser Hacı da. Kılıcını bas. Koş, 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 koş.
Eyüp Bey, Eyüp Bey öl.
Lan ne ya amına koyayım lan. Öldü adamlar. Torlu kafan.
Ölmedi amına koyayım. Vur Eyüp'e vur, Eyüp'e vur.
Scream of Death var içinde. D B'li. Tek yedi. Malisiz. Hemen döndüm var Houston. Süper.
Ya bu bizim mageler var ya, tam kanser N P'mizi çalıyorlar.
Gel arka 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 koş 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 koş. Hemen Dark Knight'e doğru yürü.
Kanka at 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 bana at yere vur.
Tor attım. Tor attım önüne. Z Z Z. Aa bunlar seri ton atıyor.
Direkt ton atıyor kanka onları.
S C basıyorum ben. Bekle bekle. S C'me bastım. Yürü şimdi önüne. Vise'a önden yürüyün, önden yürüyün. Geri çıkartabilirim duruma göre. Geri çık şimdi, sağında geliyor. Çık geri benimle. Çık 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 çık. Çık onlar gelsin. Çık. Çık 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 çık. Hazır. Vise'a şimdi. Dön Vise'a. Koruma varsa süperli. Bırakma Vise'ı.
Açtım korumayı on tut, on tut, on tut.
Bas torlu üstüne, bas torlu üstüne, bas.
Korumayı açtım.
Aldım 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 aldım. Vise'a devam et, sablı kapan. Vise'a devam et, sablı.
Bir on şey.
Vise'a devam et, Vise'a devam et, Vise'a devam et. D B'li. Malisi Vise'a devam et.
Çekti on.
Pot bas. Kılıç bas, bas yere, bas yere, bas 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 bas.
Yedim on K.
Eyüp Bey, Eyüp Bey, Eyüp Bey, Eyüp Bey.
Bas yere.
Zoyna, zoyna, zoyna.
White taşlı Malis. Abi
Sağ geldi.
dön sağına.
Hemen tut.
Aldım kür.
Libon, Libon, D B, Libon, D B, Libon, D B. Deseniz bende kal. Hemen John Türkiye döndün Malis'te. Hemen içimdeki Price'a döndüm birden süperli Masum.
Aldım.
Torment'li. Masum'a devam et Torlu. Masum'a devam et Torlu. Tor D B'li Masum. Masum Tor D B'li. Birinize geliyor on tuttum. Zorba çık. Zorba çık.
Aldım.
Hemen döndün arkadaki Adige'ye dön. Malis'te. Arkanda Adige. Adige'ye bırakma. Sürekli Adige'desin. Sablı kafan. Adige çektiği yerde devam et. Çektiği yerde Adige'ye vur. Çektiği yerde Adige'ye vur. John Türkiye vurarak git. John Türk D B'li.
Tak tak.
Flash desin bende kalsın.
Aldım.
Tekniğini aldım. Çok güzel. Devam et devam et. Adige'ye koş. Adige'ye koş. Oynatma. Süperli. Jemnat des atarsın. Aa bizim kaldırdım. Kalkanlı tak kanka demek şimdi. Taşın.
Geri çık. Çevirdim on K. Çık geri.
Devam et devam et. Adige'ye bırakma ya. Adige'ye desat bana. Desat. Adige'ye vur. Desat. Adige'ye vur. Des at. Vur Adige'ye ya. Vur torlu vur. Dön şimdi magesine koş. Yaksa jaksa koş. Jaksa koş. Jaksa jaksa. Tor D B. Hacı'ya desat. Hacı'ya desat. Hacı'ya desat. Zorba rezlemeyeceğim. Kalk gel ya. Kafan sablı. Kafan sablı.
Bir on çevirdim.
Adige'ye bir daha döndün. D B'li. Malisa. Birli birli birli. Birli'ye dön. Birli'ye dön. D B'li. Malisa. Birli'ye devam et. Birli'ye devam et. D B Malisa. Birli'ye devam et. Birli'yi bırakma. Torment'li şekilde yerde.
on K.
Şekilde yerde Torment. Şekilde yerde Torment'li. Koş. Adige'yi bırakma. İnkılara desat. İnkılara desat. Adige'yi bırakma. Solda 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 solda.
Direkt
Hacı pot bas. Havada aldım tekniğini. Aldım tekniğini. Devam et. Devam et. İnkulara kür aldım. Onu tutarsın.
on. Sen direkt on K.
Kafan Torment. Birliği bırakma. Birliği bırakma.
Aldım.
Birliği bırakma. Birliği bırakma. Torlu. On bastım. On bastım. Hem birden Masum'a. Şimdi dön Masum'a D B'li.
Çekecek.
Aldım on K'yı.
Malis'te. Olsun olsun. Vur vur. Hacı'ya desat. Hacı'ya desat. Masum'a vur. Hacı'ya desat. Tekne havada kalkan tak.
Sat, sat, sat.
Aldım tekniğini. Çok güzeldi. Kafan sablı. Kafan sablı.
Sen direkt kür.
Dikkat et. Sablı kafan.
Hesap.
Pot bas. Pot bas. Aldım onu. Ha, Adige.
Aldım.
Adige. Herkes Adige'ye vuruyor. D B'li. Malis'te. Slash rezledim.
Aldım.
Slash rezledim. Slash rezledim. Adige. Adige çekildi yerde oyna. Adige oyna. Adige'ye bırakma. Çekildi yerde devam et. Devam et. Adige. Adige. Birli. Lan birli diyorum. Vur Adige'ye. Destler bende kalsın vur. Çekildi yerde devam et.
Aldım.
Sablı kafan. Çekildi yerde Adige'ye devam et. Adige'ye devam et. Oynatma oynatma. Destler bende devam et. Devam et. Devam et. Çekildi yerde. Koş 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 koş. Oynatma.
Ben ben çevirdim.
D B Malis'te. Oynatma.
Devam et.
Oynatma. Pot bas kanka. Tekin havada. Aldım tekneni kür tutarsın. Kafan sablı.
Ben de ben benim bak.
Kafan sablı. Tor açtım ben üstüne. Koş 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 koş. Adige'ye koşar mısın? At des bana at des. Koş Adige'ye D B'li. Koş Adige'ye koş. Koş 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 koş. Oğlum isme vurun bak. Kafanıza göre inisiyatif alma. Çekti Masum'a vur Malis'ti. Masum'a vur Malis'ti. Birden Adige'ye döneceksin. Subside attım. Subside attım. Tamam çok güzel. John Türkiye vur. D B'li. John Türkiye vur. D B. O, okçuyu kes çıkart hemen. Koş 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 koş. Zorba sen sürekli magesine git. Küçülüp. Tamam Adige'ye koşun D B'li. Malis'i. Zor bölme. on tuttum, on tuttum, on tuttum, on tuttum.
Bunu aldım. Toplu kür çevirdim.
Subside aldım. Subside attım kafanı. Adige'ye bırakma. Subside attım. Zorba tekniğini aldım.
Derken
Adige'ye vur. Adige çok güzel. Koş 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 dedi. Hacı'ya sat. Hacı'ya sat. Hacı'ya sat. Koş. Jaksa koş. Jaksa koş. Jaksa koş. Malis'i patla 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 patla. Scream vur. Scream vur. Malis'i vur. Vur. Jaksa vur. Malis'i vur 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 vur. Ölecek vur. Scream'le başla. Scream'le başla. Scream'le başla. Zorba koş Magi'ye artık. Tekrar Malis'i. Tekrar Malis'i Jax.
Öldü.
Adige çek. Adige de kes. Kes kes kes. John Türkiye de kes.
Ben Süleyman istiyor.
Arkan geldi. Subside attım. Dön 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 dön. Eyüp Bey dedik. Eyüp Bey Tor D B'li. Eyüp Bey kes Tor D B'li. Eyüp Bey kes. Eyüp Bey'i bırakma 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 bırakma. Bırakma Eyüp Bey'i bırakma. Bırakmıyorsun. Bırakma bırakma D B Malis'i. Bırakma. On tut. On tuttum bırakma.